Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2021 mobilde yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Perşembe günü etkinlikleri geldi. Haftanın oyuncuları geldi. Milli takımlardan ve Milan'ın unutulmaz an serisi efsaneleri geldi. Ayrıyetten 400 milyon gol biliyorsunuz uzatılmıştı. 500 milyon gol olmuştu ve 500 milyon gole de özel temsilci gönderildi arkadaşlar. Efsanelerin içinde olduğu bir temsilci. Ve markete yeni oyuncular, yeni ikonlar eklendi. Öncelikle markete eklenen oyunculara bir göz atalım arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğiz. Oyuncular dedik. Şimdi markete yeni oyuncular eklendi. Birinci oyuncumuz Del Piero arkadaşlar. Del Piero'nun bu kartı gelmiş. 22 yaşındaki kartı 100 oluyordu sanırım Juventus seçtiğimiz takdirde. Baktığımız zaman Iniesta gelmiş. Iniesta da Barcelona'yı seçtiğimizde 98 oluyordu bu kartı. Gerçekten muazzam bir kart. Bende var zaten biliyorum. Francesco Totti'nin bu kartı gelmiş. Bu kartı kaç oluyordu? Yani 98 oluyor diye hatırlıyorum eğer yanlışım yoksa arkadaşlar. Üçüncü oyuncumuz Francesco Totti. Baktığımız zaman bakıyorum bir diğer oyuncumuz kimdi? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Guti eklendi arkadaşlar. Bugün yine Real Madrid'den Guti'nin kaç olduğunu hatırlamıyorum da 97 oluyordu diye hatırlıyorum. Baktığımız zaman son oyuncumuz da Pires. Yani toplamda 5 tane oyuncu eklenmiş oldu arkadaşlar. Pires'le birlikte hayırlı uğurlu olsun. Herkesin beklentisi var tabi. Bazıları Ronaldinho bekliyordu. Bazıları Rummenigge bekliyordu. İşte ne bileyim başka Fernando Torres'i bekleyen çok vardı. Ben de Puyol'u bekliyordum arkadaşlar. Barcelona'dan Puyol'un gelmesini çok istiyordum. Gelirse alacaktım zaten, e-futbol puanım herhalde bir haftaya tamamlanırdı diye düşünüyorum. Ama Puyol gelmedi. Büyük ihtimalle bekleyeceğim gibi gözüküyor. Bir ay sonra tekrar yeni oyuncular gelecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Geriye geldik. Şimdi top açılımımıza geçelim. Dediğim gibi hediyemiz de vardı burada zaten. Hediyemizi şuradan bir alalım öncelikle. Tamam. Hediyemizi de eklemiş olduk. Toplamda 1400 MyClub paramız oldu. Şimdi haftanın oyuncuları geldi. Milan unutulmaz an serisi efsaneleri geldi. Şöyle Milan efsanelerini kontrol edelim. Öncelikle Ronaldinho 100 oluyor arkadaşlar. Milan'ı seçtiğimiz takdirde Maldini'nin bu kartı 98 oluyor arkadaşlar. Bakayım. Aynen bu kartı 98 oluyor. Çünkü diğer kartı Farklı bir kart, aynen 97 oluyordu. Inzaghi de 97 oluyor diye biliyorum. Buradan top açılımı yapıp yapmayacağıma henüz karar vermedim arkadaşlar. İlerleyen günlerde top açılımı yapacağız ama canlı yayında bugün bu videoyu attıktan sonra tabii ki top açılımları yapacağız sizlerin hesaplarından. Mail adresimden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlardaki mail adresimi bırakırım büyük ihtimalle. Eğer top açtırmak isteyen varsa oradan mail adresinden bana ulaşabilir. Bugün bayağı bir kişiye yine top açılımı yapacağız buradan. Bilginiz olsun. Ben haftanın oyuncularından top açılımı yapacağım. Burada zaten bir analiz yapmıştık. Yani burada Burak ve Mason Mount için kesinlikle top açılımı yapacağım. Bakalım ikisini de bulursak çok güzel olur. Ama en azından bir tanesini bulursak çok çok daha güzel olur. Sizler de buradan top açılımları yaptınız mı? Gerek Milan ikonlarından olsun, gerekse haftanın oyuncularından olsun. Özellikle Burak'ı bulan var mı? Merak ediyorum. Merak içerisindeyim. Biz de hemen top açılımımıza başlayalım. Bismillah diyelim bakalım. Burak Yılmaz'ı çok istiyoruz. 100 My Club parası ödedik. Anlaş dedik. İlk topumuz gelsin bakalım. Haydi Burak Yılmaz. Bakalım ilk topumuzdan kaleci geldi. İyi olmadı. Neto muydu? Yanlış hatırlamıyorsam ismini eğer. Ay, Nita. Nita geldi. Ekledik takımımıza. Tamam. Yapalım. Burak'a şöyle bir bakalım. Özelliklerine. Dokunuş özelliği de varmış bu arada. Dalan şut özelliği var. Böyle birinci iptal. İkinci iptal. Üçüncü iptal. Dörtte basalım bakalım. Anlaş dedik. Bir totem denedik bakalım belki tutar diye. Burak Yılmaz için sol ayaklı yine istediğimiz bir oyuncu değil. Kötü gidiyoruz. Şu anda ikinci topumuzda da kim bu? Dusan Tadic geldi Ajax'tan. Tamam, kötü bir oyuncu değil ama istediğimiz bir oyuncu da değil. Ekledik takımımıza. Son hakkımız kaldı. Bakalım son hakkımızda da kimi bulacağız? Acaba Burak Yılmaz gelecek mi? Lütfen Konami Burak Yılmaz'ı ver bize. Son topumuz. Anlaş dedik. Son hakkımız geliyor. Lütfen Burak Yılmaz veya Mason Mount. İkisinden bir tanesini ver bize be.
Belçikalı kim bu? Hazard mıydı? T. Hazard sanırım. Maalesef ne Burak ne Mason Mount yine bulamadık. Çok kötü bir top açılımı olmuş oldu benim için. 3 tane oyuncu bulduk ama üçü de birbirinden kötü diyebilirim. Bakalım şöyle oyunculara. Gerçekten kötü bir top açılımı. Nita, Hazard, Tadic. Yani bunlar maxlamaya değer mi değmez mi onları da hiç bilmiyorum. Böyle geriye geldim. Birkaç tane de Milan ikonlarından top açacağım. Ondan sonra videomu noktalandıracağım arkadaşlar. Birkaç tane Milan ikonlarından da açalım. Şansımızı deneyelim bakalım. Belki Inzaghi gelirse güzel olur benim için. 4-5 tane açalım. Topumuz gelsin bakalım. Normal ekran. Bu arkadaşı. Devam ettik. Haydi bakalım. Ronaldinho'ya bir bakalım. Bir totem deneyelim bakalım. Belki tutar. Haftanın oyuncularında tutmadı. Belki burada tutar şansımız. Birinci iptal. İkinci iptal. Bu totem bir kere işe yaradı, birkaç kere. Ondan sonra daha işe yaramadı. Görmedik ama belki bir deneyelim bakalım. Normal ekran. Ayar geldi. Ekledik takımımıza. Şöyle yapalım bu sefer de. Komple bütün oyuncuları görelim. Milan ikonlarından. Tamam. Aşağıya kadar indirdik sayfayı. Bastık tekrardan. Normal ekran. Bakalım. Inzaghi'ye bakalım. Bakalım. Sonra Maldini'ye bakalım. Bakalım. Oyuncuları aşağıya indirelim şöyle. Taktik deniyoruz. Totem deniyoruz. Bakalım. Belki işe yarar diye. Milan'dan 3. topumuz sanırım. Yine normal ekran. Bir tane daha açacağım. Noktalandıracağım arkadaşlar. Normal açalım bir tane de. Normal açtık. Yine ekran. James Rodriguez. Son bir tane daha açacağım.
100 MyClub parası ödedik. İptal dedik. Çıktık. Buradan açalım bakalım. Son topumuz. İkon gelmedi. Bruno Fernandes geldi. Evet arkadaşlar, videomu burada noktalandırıyorum. Çok da iyi bir top açılımı olmadı benim için. Efsaneleri daha sonra açacağım. Şu Kubo'yu da açalım burada. Hazır. Hali hazır el atmışken. Bu da gelsin şöyle bize. Ekledik takımımıza. İki tane efsanemiz var değil mi? Aynen. İki tane efsanemiz var. Milan'dan değerlendireceğim arkadaşlar. Top açılımı yapıp yapmayacağıma dediğim gibi canlı yayınlar yapacağız bugün. Öğlenden sonra falan yaparız. Dediğim gibi mail adresimden ulaşırsanız bana haberleşebiliriz sizlerle. Top açılımı yaptırıp yapmayacağınızla alakalı. Umarım sizler istediğiniz oyuncuları bulmuşsunuzdur. Benim için dediğim gibi kötü bir top açılımı oldu. Sağlık olsun diyorum. Videomu burada noktalandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.